Merhaba arkadaşlar. Bugün portakallı kahve yapacağız. Portakal kabuğundan kahve yapacağız. Nasıl yapacağız? Videomuza geçelim isterseniz. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Cezve olmadan kahve yapılır mı? Evet, yapılır. Merak ettiğiniz tüm detaylar kanalımda. Videonun içerisinde. Ee, peki cezve olmadan nasıl kahve yapacaksın diye soracaksanız arkadaşlar, bunu portakalla yapacağız. Portakalı e, keseceğiz. Şu kısmını şöyle keseceğiz. İçerisine alacağız arkadaşlar. Öncelikle içini boşaltacağız. Boşaltalım içini. Gördüğünüz gibi içerisini boşalttım. Ee, hemen içerisine kahvemi alıyorum. Şekerli içiyorum arkadaşlar ben. Hemen kaşığı bırakıyorum. Suyu ilave ediyorum. Ocağa gitmeye hazır. Kahveyi güzelce kaynatalım. Kahvemin köpüklerini görüyorsunuz. Kaynamaya başladı. Ocağı kapatıyorum. Hemen kahvemizi fincana alalım. Bu arada arkadaşlar mutfak mis gibi portakal koktu. Harika. Mükemmel. Kahvemi güzelce süsledim. Gerçekten çok güzel. Böyle portakal aromalı güzel kahve. Tavsiye ederim.